Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte her hafta yaptığımız soru cevap vloguna tekrardan hoş geldiniz. İnşallah bugün yetiştirebilirim. Videoyu yetiştiremezsem lütfen kusuruma bakmayın. Evet, şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçiyorum. İlk sorumuz Jeremy Losk tarafından atılmış. K büyük. En sevdiğin YouTuber'lar ve o YouTuber'ların sevdiğin yönleri. Şimdi benim sevdiğim YouTuber çok fazla ama ilk başta Tamer Yeşildağ. Sevmemin sebebi çok doğal olması ve gerçekten çok seviyorum onu. Küçüklüğümden kalmamış. Küçüklüğümden geçen yıldan. Neyse. Bir de Orkun Işıtmak'ı çok seviyorum çünkü gerçekten işini kaliteli ve iyi yapan bir insan. Onu gerçekten çok beğeniyorum. Başka Baturay'ın esprilerine ve küfürlerine aşırı gülüyorum. Yani bundan dolayı da Baturay'ı çok seviyorum. En sevdiğim 3 YouTuber bu. İkinci yorum arkadaşlar Legend Game tarafından gelmiş. Yine İngilizce konuşuyorum. Mükemmelim. Abi neden bilgisayar almadın? Neden PlayStation aldın? Ve hepsini satıp da bilgisayar alabilir miydin? Neden bilgisayarı tercih etmedin? Dedi. Gülücük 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 gülücük. Şimdi neden bilgisayar almadım? Çünkü o zaman elimde benim o zaman için iyi bir bilgisayar vardı. Yani hani tamam belki o zaman için kötü bir bilgisayar olabilir ama o zaman ben bilgisayarla çok ilgilenen bir insan değildim ve YouTube'a başlama gereksinimi de duymuyordum. PlayStation'a gerek duymamı sağlayan tek şey GTA 5'ti. PlayStation 4'ü aldığımda GTA 5 bilgisayar çıkmamıştı. Çıkacak gibi de görünmüyordu. Ben bir PlayStation aldıktan bir yıl sonra çıktı arkadaşlar ve ben hani GTA 5 için öldüğüm için hala da öyleyim. GTA 5'i çok seviyorum. Bundan dolayı PlayStation satsam alabilirim. Şu an elimdeki büyük kasamı sattım arkadaşlar. Adım adım yeni bilgisayara yürüyorum. Okul kapanana kadar yeni bilgisayar alacağım inşallah. Daha kaliteli videolar sizi bekliyor diyebilirim. Üçüncü yorum Kaya alt tire Ekin alt tire Forever adlı bir takipçimizden gelmiş. Abi Ekin Soyak'ı hiç izledin mi? Evet, Ekin Soyak'ı yaz boyu hiçbir vlogunu kaçırmadan teker teker izledim. Hala da kaçırmadan izliyorum. Ama eskisi kadar sık izleyemiyorum açıkçası. Çünkü ben de hani biraz artık eskisi kadar boş zamanım yok. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Mustafa Ecevit adlı takipçimizden gelmiş. Şaka videolarını çekmeyi düşünüyor musun? Düşünüyorsan beni çağır demiş. Bu arkadaşımız arkadaşlar beni yolda gördü ve tanıdı. Ona buradan çok fazla sevgilerimi gönderiyorum. Gerçekten beni ilk tanıyan kişiydi. Yani bunu beni nasıl mutlu etti anlatamam arkadaşlar. Ya bu gerçekten YouTube'a başladığım için şu an aşırı derecede mutluyum bu olaylar gerçekleştiği için. Her neyse, şaka videoları zaten bu arkadaş bizi şaka videosu çekerken gördü arkadaşlar. Ama o şaka videosunu yayınlar mıyım bilmiyorum çünkü dayak yedim. Evet, bayağı güzel bir dayak yedim. Ve adam hani bayağı okkalı biri çıktı. Ondan dolayı şaka videosunu yayınlar mıyım bilmiyorum. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Songül Zuhal Topal takipçimizden gelmiş. Abi şu ana kadar matematikte en düşük notun kaç demiş. En düşük notum 0. Ananı sikeyim. Bu çocuğu git.
En düşük notum arkadaşlar 0, yani tam not, bildiğiniz tam not, yani 0. Hiç alamadım. Ve bunu ilkokulda almıştım. Hatta o kağıdın yanına 10 yazıp o kağıdı 100 diye bizimkilere getirmiştim. Ama şöyle bir şey var, çok iyi hatırlıyorum. Orada boş sorular var. Nasıl akıl edemediler anlayamıyorum hala. Bir sonraki yorumumuz Aykut YLC slash TP Maker adlı takipçimizden gelmiş. İlk hedefin kaç aboneydi? Benim arkadaşlar ilk hedefim gerçekten akıl almaz bir rakamdı. Yani 1000'di. Yani ilk benim hedefim 1000'den başladım diyordum. Hemen YouTube'a başlarım, 1000 olurum, 100 bin, 200 bin, 1 milyon wow falan olurum diyordum. Öyle bir şey olmuyor gençler. Yani ben aslında bir yıl önce başladım. O zamanlar gerçekten adam akıllı tutunsaydım belki şu anda hani bir yere gelmiş olabilirim ama tutunamadığım için adam akıllı bir yerde değilim şu anda. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Batuhan Gökalp adlı takipçimizden gelmiş. Cezalı oyunlar çekecek misin? Cezalı oyunlar arkadaşlar çok yakında gelecek. Yarın pazartesi günü yani. Son sınavım var. Son matematik sınavım var. Bitsin. Sonra artık rahat bir şekilde cezalı oyunlardan tutun şakasına, röportajına, anasına, avradına her şeye gireceğiz gençler. Mükemmel videolar sizi bekliyor. Bir sonraki yorumumuz Gaming TR adlı takipçimizden gelmiş. GTA 5'i nasıl çekiyorsun? Bu bir yorumu daha vardı, PlayStation'dan GTA 5'i nasıl çekiyorsun diye. Şimdi bunu açıklayacağım arkadaşlar. GTA 5'te yani PlayStation'da şimdi görebiliyor musunuz? Şu DualShock ya. Bakın şu share tuşu var. Şunun altında share tuşu var. Ona iki kere bastığınız zaman otomatik video kaydına başlıyor ki bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir şey oyundayken veya bir yerdeyken share tuşuna bir kere basın ve genel ayarlara girin. Oradan bu şekilde yapıyorum ben videolarımı ve 15 dakika bir süreci var. Ben düşünün uzun videoları nasıl yaptığımı, hep ölüm bunlar. Bir sonraki yorum Kanal Tire adlı takipçimizden gelmiş. 2 artı 2 kaç eder demiş. Bu soru biraz zor ama 2, bir dakika dur hesaplayacağım abi. 2 burada var. 2 de burada var. Yan yana git. 4. Wow, yine mükemmel. Yine mükemmel matematiğim. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar, YouTuber'ları takip ediyorum adlı takipçimizden gelmiş. En sevdiğin yemek nedir? Seni çok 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 seviyorum abi demiş. Çok teşekkürler. Ve şu var. Evet, ben de seni çok seviyorum. Bu yorumları attığınız zaman arkadaşlar gerçekten beni nasıl mutlu ediyorsunuz anlatamam. Çok teşekkür ediyorum. En sevdiğin yemek nedir? Benim en sevdiğim yemek yok. Ben her şeyi yerim arkadaşlar. Midem çöptür benim. Ne bulsam yerim. Sadece pırasa ve de bamya hariç ne getirirseniz yerim yani. Ölümüne yiyebilirim. Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Ahmet Troll Bonnie Fırat adlı takipçimizden gelmiş. Camdan omuh diye bağır demiş. Evet. Mindfuck.
Bunu bana neyin yaptırdığını gerçekten ben bile bilmiyorum. Amugu amugu amugu.
Bir sonraki yorumumuz arkadaşlar Furkan Er Yılmaz adlı takipçimizden gelmiş. Who's Your Daddy çekmeyi düşünüyor musun bir dost demiş. Who's Your Daddy çekmeyi düşünmüyorum çünkü bilgisayarım kaldırmıyor arkadaşlar.
Yani 2 GB RAM olduğu için ve oyun 4 GB RAM istiyor. Araştırdım oyunu biraz. Maalesef o oyunu şu anda çekmeyi düşünmüyorum ama yeni bilgisayar alırsam çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, bu son yorumumuz muydu? Evet, son yorumumuzdu. Arkadaşlar yeni bir ekip kurduk sayılır. Küçük bir ekip kuruyorum arkadaşlar. Yani YouTuber'lardan oluşan, küçük YouTuber'lardan oluşan, küçük dediğim yaş olarak değil abone olarak benim abone sayılarımda olan kişilerden bir ekip kuruyorum arkadaşlar ve bu ekipte birçok kişi olacak. Mükemmel videolar çekeceğiz. Yeni bilgisayar aldığımda bu Who's Your Daddy olsun, PES olsun, GTA olsun mükemmel videolar gelecek. Bunun için takipte kalın muhtemelen. Okullar kapandığında yeni bilgisayar almış olsam arkadaşlar mükemmel videolar sizi bekliyor demektir. Yani bu kanaldan ayrılmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.